Bir gün ormanda dolanan bir yılan, av ararken yolunu şaşırdı ve eski bir marangozhaneye girdi. Ortalık karışıktı. Yerde tahta parçaları, çiviler, aletler dağınık haldeydi. Gözleri karanlığa alışana kadar etrafı pek seçemedi. Bir anda, yerde hareketsiz duran bir testereye bastı. Testerenin keskin dişleri, yılanın karnını çizdi. Acıyla geri çekilen yılan, neye bastığını anlayamadı ama kendisine zarar verdiğini düşündüğü şeyi saldırgan bir düşman sandı. İçgüdüleriyle hareket etti. Aniden döndü ve testereye saldırdı. Onu ısırdı. Ama ne yazık ki bu ısırık, testerenin keskin dişlerinden başka bir şeyle karşılık bulmadı. Kendi ağzı daha da fazla zarar gördü. Öfkesi büyüdü. Tüm gücüyle testereye sarıldı. Vücudunu sıkıca sardı, boğarcasına. Ama testere bir aletti. Ne acıyı hissedebiliyordu, ne de karşılık verebiliyordu. Yılan, sarıldıkça kendi bedenini keskin dişlere daha çok bastırdı. Sonunda, kendi öfkesiyle, kendi kendini parçalayarak can verdi. Bu hikayeden çıkarılacak ders. Bazen öfke ve intikam duygusu, insana en çok kendisinin zarar vermesine sebep olur. Sana zarar verdiğini düşündüğün şeye körü körüne sarılmak, aslında sadece kendi canını acıtmaktır. Her saldırı, her tepki haklı olmayabilir. Bazen durmak, düşünmek ve çekilmek gerekir. Çünkü bazı savaşlar, kazanılsa bile kaybettirir. Bardağı taşıran son damla. Bir zamanlar, küçük ama huzursuz bir köyde yaşayan Ali adında sabırlı bir adam vardı. Ali herkes tarafından sevilen, sessiz, kimseyle tartışmayan, elinden geldiğince yardım etmeye çalışan bir insandı. Ama aynı zamanda herkesin yükünü sırtlanan, kimseyi kırmamak adına kendi içini kemiren biriydi. Günlerden bir gün, komşusu Mehmet sabah çok erken bir saatte kapısını çaldı. "Traktörüm arızalandı. Seninkini ödünç verir misin?" dedi. Ali, gülümseyerek "Tabii" dedi ve traktörünü verdi. Oysa o gün kendi tarlasını sürecekti. Bir başka gün, köydeki muhtar, Ali'den köy işlerinde yardım istedi. Ali, yine hiçbir şey demeden kabul etti. Oysa o gün annesini doktora götürmeyi planlıyordu. Herkes bir şeyler istiyor. Ali ise hiç hayır demiyordu. İçinde biriktiriyor. Ama kimseye belli etmiyordu. Yıllar böyle geçti. Ali'nin içinde birikmiş onlarca kırgınlık, sayısız hayal kırıklığı, bastırılmış öfke vardı. Ama o hep sustu. Sonra bir gün, köyde küçük bir çocuk topunu Ali'nin çitine çarptı ve sordu. "Amca, topum bahçene kaçtı. Alabilir miyim?" Ali birden bağırmaya başladı. Yüzü kızardı, sesi titredi, çocuk korkuyla kaçtı. Köylüler şaşkınlıkla izliyordu. Ali neye sinirlendi ki? O hep sakindi. Ama Ali'nin yıllarca sessizce doldurduğu bardak, işte o küçücük istekle taşmıştı. O gün herkes anladı ki, insanlar sessiz diye kırılmıyor değillerdi. Gülümsemeleri, üzülmedikleri anlamına gelmiyordu. Ve bazen, küçücük bir şey, içte yıllarca birikmiş büyük acıları patlatabiliyordu. Hikayeden çıkarılacak ders. İçine atmak, susmak ve herkesi memnun etmeye çalışmak, bir erdem gibi görünse de, insanı içten içe yıpratır. Hiçbir bardak sınırsız değildir. Zamanında hayır demeyi öğrenmek, en az evet demek kadar değerlidir. Çünkü kırılan kalpler değil, biriken sessizliktir en tehlikelisi.
Kurbağa ve kuyu. Uzak bir diyarda, yıllar boyunca bir kuyunun içinde yaşayan bir kurbağa vardı. Bu kurbağa, doğduğundan beri aynı kuyunun dibinde yaşar. Yukarıdan sızan güneş ışığıyla ısınır, yağmurla dolan suyu içerdi. Onun için dünya, kuyunun sınırlarıyla sınırlıydı. Geceleri yıldızları yukarıdaki yuvarlak açıklıktan seyreder, kendi kendine şöyle derdi: "Dünya ne kadar güzel ve küçük bir yer. Her şey elimde. Daha fazlasına gerek yok." Bir gün, gökyüzünden gelen bir ses duydu. Bir başka kurbağa, kırlardan gelen, göllerden, derelerden geçmiş bir seyyah kurbağa, kuyunun başına geldi. Kuyu kurbağası heyecanla seslendi.
Hey!
"Yukarıdaki, gel içeri, sana gerçek dünyayı göstereyim." Seyyah kurbağa içeriye baktı ve gülümsedi. "Dostum, sen mi bana dünyayı göstereceksin? Dünya sadece şu taş duvarlar, birkaç damla su ve arada sırada görünen yıldızlardan mı ibaret sanıyorsun?" Kuyu kurbağası bozuldu. "Sen benim dünyamı küçümsüyorsun." Seyyah kurbağa nazikçe cevap verdi. "Hayır, sen kendi dünyanı sınırlıyorsun. Gel, çık buradan. Açık gökyüzünü, geniş ovaları, uçsuz bucaksız gölleri gör. Gerçek dünya, senin bildiğinden çok daha büyük." Kuyu kurbağası önce korktu. Alıştığı dar, güvenli yerden çıkmak ona büyük bir tehdit gibi geldi. Ama sonra düşündü. Ya gerçekten dışarıda bambaşka bir hayat varsa? Ve ilk defa hayatında bir risk aldı. Kuyunun duvarlarına tırmandı, zorlukla da olsa dışarı çıktı. Ve çıktığında gözleri yaşardı. Çünkü ilk defa yıldızları tam görebildi. Gök, düşündüğünden çok daha büyüktü. Hikayeden çıkarılacak ders. Dar bir bakış açısıyla yaşamak, insanı güvende hissettirebilir ama büyümeyi engeller. Alıştığın dünya rahat olabilir, tanıdıktır. Ama gerçek gelişim, konfor alanının dışına çıktığında başlar. Başkalarının görüşlerini küçümsemek yerine, onları birer pencere gibi gör. Çünkü her yeni pencere, seni daha geniş bir manzaraya götürür.